Herkese merhabalar. Şu anda otobüs terminalindeyiz. Milli takım kampı için Eskişehir'e gidiyoruz. Oradan da yarış için Berlin, Almanya. Bugün yemek için dışarıya çıktık.
Kameralara el sallıyoruz.
İlk günden enerji depoluyoruz. Karbonhidrata basıyoruz. Milli takım olarak kahvaltıda toplandık.
Şimdi antrenmana gidiyoruz. Elif'in tüm enerjilerini havuzda boşaltacağız. Havuz çıkışında rahat bir şekilde kahvaltımızı dinleyerekten otelimize gelmeyi planlıyoruz. Türkmen abla hadi yine iyisin.
on nefes ver. on bir nefes ver. on iki hadi. Ver nefes. Ver nefes. on beş, yedi nefes ver. sekiz nefes ver. dokuz hadi. on bırakma. Bırakma. Hadi be. on bir, on iki bırakma. on üç az kaldı. on dört nefes ver. on beş nefes ver. Bırakma. Şimdi ilk defa milli takım kampındayız. Neler hissediyorsun?
En son Ankara'da görüştük seçimde.
Karışık derken nasıl geçiyor günler?
Tanıyamadım.
Son kez orada görmüş oldum.
Güzel. Ya güzel diye ama pardon. Kızı dövdüm.
Dayak yedim fazla.
Tamam. Herkes yemek için bekliyor. Öğlen yemeğine gidiyoruz. Yemeği belediyede yiyeceğiz.
Evet.
Afiyet olsun hocam. Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun Elifciğim. Uzun süreden sonra seninle karşılıklı yemek yiyoruz. Çok mutluyum ve heyecanlıyım. Çünkü Elif'le yemek yemeye herkese nasip olmaz. Bize zaman ayırdığın için ve masana kabul ettiğin için teşekkür ediyorum.
<laughs> Hocam ya. Akşam yemeği için farklı bir yere geldik. Serdar'cığım ilk kampın bir şeyler söylemek istiyor musun?
Çok güzeldi. Seninle tanıştığım için çok memnunum.
Ben de aynı şekilde.
Diğer arkadaşlarımızla da tanıştığım için çok memnunum. Devam edeceğiz.
Hadi bakalım inşallah güzel geçer.
Ben de Elif'ciğimle tanıştığıma çok memnun oldum. Çok güzel bir gündü.
Ben de ablacığım. Çok sağ ol.
İnşallah devamı gelecek.
İnşallah.
Afiyet olsun canım.
İzometrik ölçümler yapılıyor. Ee, bacaklarda, gövde, kas kuvvetine bakılıyor. Bu şekilde şu an Berkin deniyor.
Bas, çek, bas, çek, devam.
Bas.
Minnoşlarla alışverişe çıktık. Şınavken denemeleri yapıyorum.
Nefes al, nefes ver, derin derin. Hiçbir şey vermiyorlar artık.
Oğlum ses geliyor mu? Ne yapıyorum ben?
Elif'i nasıl öldürebiliriz? Onu konuşalım.
Tabii beni topluca öldürmeye düşünüyor.
Elif'i Elif'i imha etmenin projelerini, öneriler bekliyoruz.
Annem de size katılıyor. Topluca.
Yüzüyorsun Elif abladan be.
Ama ben dokuz canlıyım.
Ha. Biz seni o zaman on iki, on iki, on iki, on ikinci kattan atalım.
Birkaç canım gitti de boşaltacağım. Bizim Bülent diyor ya. Türkmen abla diyor, Elif'i diyor uçaktan aşağı at diyor.
Ah.
Saçlar. Unutmadım bunu.
Yok, konuşmadım ya, hemen yapayım da şey yapacağım. E, derse yetişeceğim.
Ha derse gideceğim. Çalışkansın abi. İkisini beraber götür.
Ben götüremiyorum.
Ben götürdüm artık daha götürmek istemiyorum.
O yüzden başlamıyorsun doktoraya.
Ya doktora ben yazı yazma işi işim başladı. İstemiyorum artık.
Tamam sen düşün. Biraz böyle düşün.
Belki olursa yurt dışı isterim, yurt dışı istemiyorum. Evet, T R T ekibi gelmiş Duran Hoca'yı çekmek için. Ama da kalkarken. <laughs> Ben çok merak ediyorum. Şu an nasıl? Evet, kulağım.
Elif Hanım'ın YouTube kanalına hoş geldiniz Büşra Hanım. Elif Hanım hakkında ne düşünüyorsunuz? Duygularınızı söyler misiniz lütfen?
Elif buradayken düşüncelerimi söylemek istemiyorum. <laughs>
Elif Hanım duygularını söylemek istemiyormuş.
Aşk olsun hocam. Demek ki kötü düşünceler besliyor sizi ya.
Hayır, utandığımdan dolayı.
Şok şok şok. Seral'in saçını üç kişi birden kurutamıyor. Oo, Mehmet Hoca'dan taktikler.
Hocam bunu diye.
Mehmet Ali Hocam kahve ısmarladınız. Sonrasında neler hissettiniz? Sizin için zor olmalıydı.
Hiç zor olmadı. Mutlu bir şekilde kahvemi ısmarladım. Ondan sonra arkasına da tatlı ısmarlamadığımı düşünerekten tatlı ısmarladım. Üçüncü, üçüncü günde ne ısmarlayacağımı düşünmekteyim.
Vay. Hocam niye sporculara yok?
Teknik ekiple takılıyorum.
Zengin ekiple.
Ne de bize de mi? Bize de mi?
Zengin ekiple.
Teknik ekip miyiz hocam?
Düzeltme veriyorum, zengin ekiple takılıyor.
İşte teknik ekip miyiz?
Aynen zenginlerle takılıyor.
Bu arada eksik söyledi, bir de çay içtik. Yanına bir de
Biz, biz,
Burada da
İzmir bomba yedik.
biz sefiliz hocam, sefilleriz.
Aynı masada yemek yediğimize şükretmemiz lazım
Fakirlerle çalışırsan ne takılıyoruz?
Aynen öyle.
şu an. Yemezdik ama neyse, çok ısrar ettim.
doğru diyor.
Ha? Evet, biber yarışması.
Bir, iki, üç.
Şu an biraz kaldı.
Yarışmaya kim girdi?
Yuttum.
Elif yutma yutma.
Üç.
Çiğne onu.
Bir daha ver, bir daha ver. Yuttum.
Şu an bir bir durum.
Ya verin verin. Belki iyi yüzer yarın he.
Ver ver, yutuldu bir şey yok.
Totem yaptık. Bir ver ver. Ver ver.
Hadi
İki.
Oo!
İki.
Bak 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 bak. Şu an.
Üç olacak. Kan öyle.
İki.
Oo!
O kesmedi, o kesmedi. Biber, biber yeme yarışması.
Hadi hadi.
Aç ağzını. Ne oldu?
Ali Hoca yarışalım mı?
Yo, ben yenilirim. Ben kabul ettim.
Baklavasına yapalım.
Üç.
Üç oldu.
Dört oldu.
Yok ya.
Dört, dört oldu burası. Benim de dört oldu.
Oğlum neredeydin?
Benim de dört oldu.
Adam her türlü Mehmet Ali'ye yüklenince nasıl yüklenir öyle?
Hadi bakayım.
Yeter, karnınız ağrıyacak.
Dörde dört. Beş.
Lan ne beşi?
Sesin gitti.
Beş.
Sesine bir şey oldu ha.
Sesin gitti ya.
Çok acı biber yemek zararlı.
Çocuğun karnı ağrıyacak ya.
Hayır yeter. Yarın antren, yarın antrenmanda bomba gibi oluruz.
Kişiden kişiye değişir. Hadi bırak, hadi bırak.
Tamam. Verin verin.
Bir tane daha ver de.
Ver ver. İki tane ver, iki tane ver.
Yok kazanan. Onları şimdi hepsini ağzına dolduracağım.
Ver ver ver.
Ya bir de bunun çıkışı var yani.
Oo, hadi hadi hadi.
Bir şey olmaz. Ver ver ver.
Hocam arkadaşıma bir şey olmaz.
Aa, ne oldu?
Ben altı.
Sen yeme lan.
Ben bir kazandım.
Elif abla su içmeden yap.
Kazandı mı lan?
Ben beş tane yedim, o kaç yedi?
Ben altı tane.
Ben ne bileyim.
Ya böreği.
O beş, o altı.
Oo!
Alkış nerede ya? Alkış yok mu hocam ya?
Güven.
Off günümüzdeyiz bugün. Eskişehir'de Balmum Heykeller Müzesi'ni gezmeye geldik. Burada da Kurtuluş Savaşı mücadelesini anlatan eserler. Burada da padişahların heykelleri yapılmış. Burada da sporcuların heykellerini yapmışlar. Burada ise Barış Manço ve Aşık Veysel'i görüyoruz. Odun pazar evlerini gezmeye geldik.
Antrenman sonrası çiğ börek yemeye geldik. Şevval ata binecekmiş. Hazırlıkları yapmış.
Sevo yakıştı ha.
Şevo atın belini büktüm be.
Şimdi de Terminatörümüz.